Merhaba arkadaşlar, Acemi bir testimizin çözümlerine başlıyoruz. Demiş ki taban alanları S2S, ağırlıkları vermiş, bunların basınçlarını soruyor. Şimdi katı cismin basıncının tanımı neydi? Birim yüzeye etkilenen dik kuvvetin büyüklüğüydü. Dolayısıyla X'in basıncı yüzeye uyguladığı kuvvet ne olacaktır? Ağırlığı kadar olacaktır. Yani G. Bunu yüzey alanına bölersen bunun yapmış olduğu basıncı bulursun. Y'nin yüzeye yaptığı basınç 2G'lik ağırlık etki ediyor. Ne kadarlık yüzeye? O da S'lik yüzeye. Yani birim yüzeye düşen 2G bölü S diyebiliriz. Ters çevirip çarparsak basınçlar oranı 1 bölü 2 olarak buluruz. Hangileri doğrudur? Pascal sıvı basıncı ile ilgili çalışmalar yapmıştır. Evet, Pascal prensibi dediğimiz zaten sıvının üzerine etkilenen basıncı temas ettiği her yere taşınmasıyla alakalıdır. Torricelli açık hava basıncı ile ilgili çalışmalar yapmıştır. Doğrudur. Bernoulli akışkan basıncı ile ilgili çalışmalar yapmıştır. 3 ifademiz de nedir arkadaşlar? Doğrudur. Yanında kesik koni şeklindeki taban yarıçapları R'ye 3R. Burada yarıçap vermiş ama bize ne lazım basıncı bulurken birim yüzeye etkilenen dik kuvvetin büyüklüğüne bakıyoruz. Dolayısıyla yüzey alanını alacağız. Evet, şimdi dairenin alanında pi r kare olduğu için ben şu üst yüzeyin alanına pi r kare yani 1s dersem şu anda taban ise pi çarpı 3r'nin karesi olduğu için 9s'tir. Peki şekilde konuma yaptığı basınç neymiş? P'ymiş. Yüzeye uyguladığı kuvvet ne kadar? Ağırlığı kadarlık. O zaman P olarak tanımladığı şey ne? Yüzeye etkilenen dik kuvvet G. Bu ne kadarlık yüzeye etkiliyor? 9S'lik yüzeye etkiliyor. Yani P tanımladığı olay bu olacaktır. Peki cismi ters çevirirsek basınç ne olacak? Ters çevirirsek yaptığı basınç yüzeye yine aynı ağırlık etkileyecek ama ters çevirirsek artık taban alanı ne olacaktır? 1S olacaktır. Yani taban 9'da 1'ine indiği için basıncımız ne yapacaktır? 9 katına çıkacaktır. Cevabımız Adana olacak. Özdeş küplerden oluşmuş cisimlerin yere yaptığı basınçların oranı soruyor. Şimdi cisimler özdeşse her birinin ağırlığı eşittir. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane parça olduğu için bunların tabana uyguladığı toplam ne olacaktır ağırlık? 6G diyebilirim. 6G'lik ağırlık etkiliyor. Ne kadarlık yüzeye? 3 bölme olduğu için her birinin tabanı S, S, S dersem 3S'lik yüzey. Yani P1 olarak tanımladığı basınç ne olacak arkadaşlar? 6G'lik ağırlığımız etkiliyor. Ne kadarlık yüzeye? 3S'lik yüzey. Yani sadeleştirirsek 2G bölü S deriz. İkinci şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça var yine. Yani yüzeye uyguladığı kuvvet yine ağırlığı 6G diyebiliriz ikinci durumdaki basıncımız. 6G'lik ağırlık etki ediyor ama burada yüzey alanı ise bir bölme yani 1S'tir. Dolayısıyla bunun basıncı da 6G bölü S olacak. Oranladığımız zaman arkadaşlar ters çevirip çarparsak ne çıkacaktır cevabımız? 1 bölü 3 çıkacaktır. Hava basıncına faydalanarak bir yerin deniz seviyesine olan yüksekliğini ölçen özel bir barometre vardır. Arkadaşlar deniz seviyesini yüksekliği ölçen, yani yukarılara doğru çıktıkça basıncın azalmasından dolayı yüksekliği ölçen alete biz ne diyoruz arkadaşlar? Altimetre diyoruz. Cevabımız direkt C olacaktır.
Düşey kesit verilen KLM cisminin yere uyguladığı basınçları vermiş. Buna göre basınç kuvvetini soruyor. Şimdi arkadaşlar basınç neydi? Birim yüzeye etkeden dik kuvvetin büyüklüğüydü. Yani sen yüzeye etkeden kuvveti yüzey alanına bölersen basıncı ne yapıyorsun? Buluyorsun. Ama bize burada basınç kuvvetini soruyor. İçler dışlar çarpı yaparsak basınç kuvveti nedir aslında? Basınçla yüzey alanı ne olacak? Çarpımı olacak. Dolayısıyla K'nın uyguladığı basınç kuvveti ne olacak? Basıncı olan 4P ile yüzey alanı 1S'i ne yapacağız? Çarpacağız. L'nin tabana uyguladığı basınç kuvveti ise ne olacak? Basıncı olan 2P ile yüzey alanı olarak 2S'in çarpımına bakacağız. Yani o da ne olacak? O da 2S dersek pardon. O da 4PS olacak. M'nin yüzeye uyguladığı basınç kuvveti yere uyguladığı basınç olan 1P ile yüzey alanı olan 4S'i ne yapacağız? Çarpacağız. Dolayısıyla bu da 4PS olacak. Yani üçünün de basınç kuvveti ne oldu arkadaşlar? Birbirine eşit olmuş oldu. Ağırlığı G ve 2G taban alanına vermiş. Şekil 1'deki toplam basınç PA artı PB P kadarmış. Şekilde toplam basınç kaç P olur demiş. Şimdi şekil 1'de oturduğu tabandaki basınç, toplam basınç, yani A'nın basıncı ve B'nin basıncı P kadar demiş. Şimdi bunun basıncı ne arkadaşlar? G bölü S. PA dediğimiz bu zaten. B'nin basıncı ne kadar? 2G bölü 2S. Yani sadeleştirirsek o da G bölü S. Yani toplamları ne olacaktır arkadaşlar? 2G bölü S. Bunu P olarak tanımlamış. Şimdi ikinci şekilde ise tabana uyguladığı basınç ne olacak? Tabana etkilenen toplam kuvvet 3G'lik ağırlık etki ediyor. Ne kadarlık yüzeye? Şu geniş olan ikinci cismin tabanı, yani 2S'lik yüzeye. Dolayısıyla burası da nedir? 2S'tir. Sen buradan G bölü S'i çekersen G bölü S yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? P bölü 2 yazabiliriz. G bölü S gördüğüm yere P bölü 2 yazarsam 3 bölü 2 tane P bölü 2 olacak. O da ne olacaktır? 3P bölü 4 olacaktır. Cevabımız da Adana'dır. Kenar uzunlukları vermiş. Yere uyguladığı basınç kuvveti F, basıncı P'dir. Bu duruma getirse. Basınç kuvveti arkadaşlar yüzeye etkeden kuvvettir. Burada yüzeye etkeden bu cismin neyidir? Ağırlığıdır. İkinci şekle getirirsem ağırlığı ne yapmayacak? Değişmeyecek. Dolayısıyla basınç kuvvetimiz değişmeyecek. Yani yine aynı kuvvet etki edecek. Ama şekil 1'deki basıncımız o ağırlık ne yapıyor arkadaşlar? Taban olarak şu tabana etki ediyor. Yani taban alanı 3A kare diyebilirim. İkinci durumda ise ne olacak? Yine aynı ağırlık etki ediyor ama bu sefer taban alanı ne kadar olacak? Sadece 1A kare olacak. Yani taban ne yaptı arkadaşlar? 3'te 1'ine indi. O zaman ne olacaktır? Taban 3'te 1'ine indiği için basıncı 3 katına çıkmış olacak. Yani ikinci durumda yere yaptığı basınç 3P'dir. Cevabımız Bursa'dır. Esnek balonlar kap tabanı şekildeki dengededir. Hacimleri, değerleri şekildeki olduğuna göre balonların içindeki gazların basıncı. Şimdi arkadaşlar esnek balonun özelliği nedir? İç basınç dış basıncı eşittir. O zaman K balonun içindeki gazın basıncı dışarıdaki gaz basıncına eşittir. Aynı şekilde L'nin içindeki gazın basıncı yine dışarıdaki basıncı eşittir. M'deki gaz basıncı yine dışarıdaki. Üçü de aynı ortamda olduğu için, dışarıdaki aynı gazın basıncı olduğu için hepsinin basınçları birbirine nedir? Eşittir. O da kap içindeki gazın basıncına eşit olacaktır.
Hangileri farklıdır? Şimdi manometre ne yapar arkadaşlar? Basınç ölçer ama kapalı kaplardaki basınç ölçer. Barometre açık hava basıncını ölçer. Altimetre işte basıncın azalmasından dolayı deniz seviyesinde olan yüksekliği ölçer. Yani yine basınç farkıyla çalışır. Batimetre yine basınç farkıyla deniz seviyesinin ne kadar derininde olduğunu, derinliği ölçen bir alettir. Yani bunların hepsi basınca göre çalışır. Ama termometre arkadaşlar nedir? Sıvının genleşmesine göre yani sıcaklık ölçen bir alettir. Diğerlerinden nedir? Farklıdır. Kaç tanesi basıncın arttırması amaçlanmıştır? Şimdi bıçağın keskinleştirmesine ne yapıyoruz arkadaşlar? Yüzey alanını küçültüyoruz. Sonuçta basınç dediğimiz şey kuvvet bölü yüzey alanı. Sen orada yüzey alanı küçülterek basıncı arttırmaya çalışıyorsun. Kara ayakkabının tabanını geniş yaparsak o zaman tabanı genişletmek burada basıncı arttırmak için değil tam tersi azaltmak içindir. Dolayısıyla bu olmaz. Dişli kramponların kullanması, ayak tabanının yerine orada diş krampon diş kullanırsak yüzey alanı küçülterek basıncı arttırmış oluyoruz. Evet, bu da basıncı arttırmayı amaçlamış oluyoruz arkadaşlar. Ağır iş makine paletleri geniş yüzeylere sahip olması, orada yüzeyi genişleterek basıncı azaltmaya çalışıyoruz ki yüzeye gömülmesin diye. Akışkanların kesit alanı daha büyük borulardan, şimdi kesit alanı büyüdükçe ne yapacaktır? Hız azalacaktır. Hız azalınca da ne yapacaktır arkadaşlar? Basıncı artmış olacaktır. Yüzeye yaptığı çeper basıncı ne yapar? Artar. Bu da basıncın artmasıyla alakalı. Kaç tanesi basıncın artmasıyla ilgili demiş. O zaman 1, 3 ve 5 olmak üzere 3 tanesi basıncı arttırmak amacıyla kullanılmıştır. Cevabımız Ceyhan'dır. ACEMİ 1 testini burada bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.